Herkese merhaba. Bugün araştırmacı gazeteci Murat Ağırel'in çok konuşulan kitabı Sarmal'ı masaya yatırıyoruz. Kitap, Türkiye'de vakıflar, şirketler ve siyasetçiler arasında kurulduğu iddia edilen devasa bir güç ağını ortaya çıkarma iddiasında. Peki yazarın bahsettiği bu sarmal tam olarak ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte kitabın ortaya koyduğu iddiaların derinine inelim. Murat Ağırel kitabına işte bu çarpıcı tespitle başlıyor. Aslında bu, gazeteci Uğur Mumcu'nun yıllar önce dikkat çektiği rabıta yani bağ kavramına bir gönderme. Ağırel'e göre bu yapı artık iktidara yakın bir güç olmaktan çıkmış, doğrudan iktidarın ta kendisi haline gelmiş. Bu alıntı aslında kitabın bütün tezini tek bir cümlede özetliyor diyebiliriz. Peki yazar sarmal derken tam olarak neyi kastediyor? Şöyle düşünelim, bir merkez etrafında dönerek sürekli genişleyen, her bir halkası bir diğerini besleyen ve daha da güçlendiren bir yapı. Yazar bu metaforu, vakıflar aracılığıyla kadroların yetiştirildiği, holdingler üzerinden finansal destek sağlandığı ve bürokraside kilit noktaların tutulduğu iç içe geçmiş bir sistemi anlatmak için kullanıyor. Peki bu devasa sarmalın kökeni nereye dayanıyor? Yazar bizi tek bir etkili öğrenci birliğine götürüyor. Kitaba göre her şeyin başladığı yer, Türkiye'nin siyasi tarihinde derin izler bırakan Milli Türk Talebe Birliği, yani kısaca M T T B. M T T B'nin hikayesindeki en ilginç noktalardan biri zamanla geçirdiği ideolojik dönüşüm. Bakın başlangıçta daha milliyetçi bir çizgide, hatta yirmi yedi Mayıs darbesini destekleyecek kadar. Ama bin dokuz yüz altmış beşteki kongre bir dönüm noktası oluyor. Ağırel'e göre işte bu tarihten sonra M T T B, geleceğin muhafazakar liderlerini yetiştiren bir fidanlık haline geliyor. Ve o fidanlığın mezunları aslında Türkiye'nin son elli yılına damga vuran, hiç de yabancı olmadığımız isimler. Kitaplar Recep Tayyip Erdoğan'dan Abdullah Gül'e, Bülent Arınç'tan Numan Kurtulmuş'a kadar pek çok siyasetçinin yolunun bir dönem M T T B'den geçtiği anlatılıyor. Yani yazarın sarmal olarak tanımladığı yapının insan kaynağı ve lider kadrosu iddiasına göre işte bu çatı altında şekillenmeye başlamıştı. Kitaba göre M T T B'de şekillenen kadrolar ve ideoloji zamanla çok daha geniş bir ekosisteme yayılıyor. Yazar bu yayılmanın ana aracınınsa yeni kurulan ve hızla büyüyen vakıflar olduğunu öne sürüyor. Ağırel'in kitabında ortaya koyduğu tablo gerçekten çok çarpıcı. TÜRGEV, TÜGVA, Okçular Vakfı gibi birçok farklı kuruluşun yönetimine baktığımızda sık sık aynı isimlere rastlıyoruz. Kitap özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın bu ağın merkezinde yer aldığını ve bu vakıfların kamudan ciddi destekler aldığını belgelerle iddia ediyor. Yani kilit nokta şu, aynı kişiler etrafında kümelenmiş, birbiriyle bağlantılı bir vakıflar ağı.
Peki Ağırel'e göre bu devasa ağı ayakta tutan para nereden geliyor? İşte şimdi kitabın finansal mekanizmalarla ilgili en can alıcı iddialarına geliyoruz. Ekranda gördüğünüz bu rakam doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dolar. Yani neredeyse yüz milyon dolar. Kitaba göre bu, iki bin on iki yılında TÜRGEV'e tek seferde yapılan devasa bir bağışın miktarı. Ağırel, bu rakamı ağın içinde dönen paranın büyüklüğünü ve kaynaklarını sorgulamamız için bir örnek olarak sunuyor. Kitabın en temel iddialarından biri de bu zaten. Ağırel, belediyelerden bakanlıklara, değerli kamu arazilerinden Türk Hava Yolları gibi devlet şirketlerine kadar pek çok kamu kaynağının sistematik bir şekilde bu vakıflara aktarıldığını savunuyor. Yazara göre sarmalı besleyen finansal motor tam olarak işte bu mekanizma. Bu mekanizmanın nasıl işlediğini anlamak için kitapta verilen Okçular Vakfı örneği oldukça aydınlatıcı. Ağırel'in iddiasına göre süreç şöyle işliyor. Önce tarihi bir kamu alanı boşaltılıyor, sonra milyonlarca liralık kamu bütçesiyle restore ediliyor ve en sonunda bu değerli mülk yeni kurulan vakfa devrediliyor. Dahası kitap, vakıf yöneticisiyle bağlantılı bir şirketin de yine büyük bir kamu ihalesi aldığını belgeliyor. Bu örnek, yazarın teorisini somutlaştırmak için kullandığı en güçlü vakalardan biri. Kitaptan bir başka çarpıcı örnek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ihaleleri. Ağırel, sahibinin Bilal Erdoğan ile aynı İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduğu bir organizasyon şirketinin belediyeden alt taşeron olarak aldığı işler hariç doğrudan üç yüz sekiz milyon liralık ihale aldığını belgeliyor. Bu da yazarın kişisel ilişkilerin ekonomik getiri sağladığı yönündeki tezini desteklemek için kullandığı bir başka kanıt. Peki tüm bu parçalar birleştiğinde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Ağırel'e göre finansal, sosyal ve siyasi bağlarla örülmüş bu yapı artık kendi başına bir sistem haline gelmiş durumda. Ve yazarın deyimiyle bu modern bir rabıta. Ama sarmal sadece para ve mülkten ibaret değil. Ağırel'e göre bu yapı, SETA gibi düşünce kuruluşlarıyla politika üretiyor, Pelikan gibi yapılarla medyayı yönlendiriyor ve belirli okullardan üniversitelere uzanan bir eğitim hattıyla da kendi gelecek nesil liderlerini yetiştiriyor. Yani yazar diyor ki, karşımızda kamusal hayatın her alanına nüfuz etmeyi amaçlayan bütüncül bir aygıt var. Murat Ağırel, kitabının sonunda bu yapının nesiller boyu süren bir evrim geçirdiğini işte bu sözlerle özetliyor. Yazara göre ilk kuşağın tohumlarını attığı bu ağ, ikinci kuşak tarafından devasa bir yapıya dönüştürüldü. Ve şimdi üçüncü kuşak bu yapıyı kalıcı bir hanedanlığa çevirmeye hazırlanıyor. Murat Ağırel'in Sarmal kitabı hepimizin aklına temel ve oldukça kışkırtıcı bir soru getiriyor. Sosyal, finansal ve siyasi ağlar bu kadar iç içe geçtiğinde bu devlet için ne anlama gelir? Kitapta ortaya konan iddialar hepimizi bu önemli soru üzerine düşünmeye davet ediyor.